Sayın seyirciler efendim bu hafta size Beyşehir Bayavşar'dan sesleniyoruz. Bu haftaki Köy Odası programı Beyşehir Bayavşar'da. Beyşehir Bayavşar Konya'ya 100 kilometre, Beyşehir'e 10 kilometre, Seydişehir'in yol üzerinde olan bir beldemiz. Efendim bu bölgenin önemli özelliklerinden bir tanesi bu bölgede Konya Şeker'in patates cips fabrikası var. Aynı zamanda bu bölgemiz organize sanayiye sahip olan bölgelerimizden bir tanesi. Yöresel etkinliklerin içerisinde de Bayavşar'da küçük atölyelerde, ev tipi atölyelerde çorap imalatı yapılıyor. Şimdi Beyşehir'den, Beyşehir Bayavşar'dan görüntülerimiz başlıyor efendim.
Aman gileme keyledi de avşar ellere, ellere. Aşıp aşıp giden eller bizim idir. Bizim Aman arabaları da yakın, gider yırağı yırağı. Yüce dağdan aşan yollar bizimdir. Arabatları da yakın, gider yırağı.
Sayın seyirciler şu anda Bayavşar Kasabası Belediye Başkanımızın makam odasındayız efendim. Sayın Belediye Başkanımızdan Bayavşar'la ilgili bilgiler alacağız. Bakalım Bayavşar'ı başkanımız bize nasıl tanıtacak? Sayın Başkanım, Bayavşar'la ilgili sizden bilgi almak istesek Bayavşar'ı bize bir tanıtır mısınız efendim? Bölgesel olarak şu anda Beyşehir'e bağlıyız. Buyurun efendim, Bayavşar'ı bize bir tanıtın.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyorum. Göstermiş olduğunuz ilginizden dolayı. <clears throat> BAYAVŞAR kasabası Konya ilinin Beyşehir ilçesine bağlı. Beyşehir'e 10 kilometre mesafede kurulmuş bir yerleşim alanı. Beyşehir Seydişehir yolunun o üzerinde olup Seydişehir ile Beyşehir'in ortasında kurulmuş nadide bir kasaba. Birazdan çıkıp gezdiğimizde de sizler de göreceksiniz. Güzel bir yerleşim yeri olan ve gelişmekte olan bir bölge. Mevcut şu anda yaşayan insanlarımız daha çok ziraat, tarım, kısmi çorapçılık,
Hı hı.
Ve bunun yanında sanayi olarak gelişmekte olan bir bölge olduğu için işçilerimiz de çoğalmakta ve işsizliğin azaldığı bir bölge olarak son dönemde bunu söyleyebiliriz.
Evet başkanım, şöyle Bayavşar'ın şöyle tarihini biraz göz önüne alacak olursak Avşar'dan geliyor özellikle. Bu Avşar ismini biraz açabilir miyiz efendim?
Şimdi BAYAVŞAR 1214-1216'lı yıllara dayanır yerleşim olarak.
Avşar Bey'inden kaynaklanıyor efendim.
Tabii ki o dönemde Dadaloğlu'nun söylediği gibi kalktı göç eyledi Avşar elleri diye bir tabir var. Bu kitaplarımızda da, edebi kitaplarımızda da geçer. O tarihte Avşarlar isyan edince Türkiye'nin dört bir tarafına dağıtılırız. BAYAVŞAR kasabasının da çıkış kitabesi Mersin'in Mut'un Zeyne köyünde bizim kitabemiz mevcuttur. Halen orada mevcut. O tarihlerde iki kardeş Beyşehir'e gelir. Biri Küçük Avşar, yerel adıyla Kel Avşar diye geçer.
Hı hı.
Birisi de BAYAVŞAR olarak geçer. Böyle bir süreçten bahsediyoruz. 1200'lü yıllardan bahsediyoruz Ali Bey.
Yani tarihimiz aşağı yukarı 1200'lü yıllardan buraya kadar geliyor.
Tabii tabii. Yani evet.
Başkanım, özellikle Bayavşar'ın önemli özelliklerinden bir tanesi de burada yatırımların gerçekten sanayinin oluşması. Şimdi bir beldede bir sanayinin oluşmasının kolay olmadığını biliyoruz. Burada hem organize sanayi var hem de Konya Şeker'in çok büyük bir yatırımı var. Bunlarla ilgili de bahsetseniz efendim, bu yatırımlar nasıl gerçekleşti? Bunları da seyircilerimize aktaralım.
Şimdi Ali Bey şöyle diyebiliriz. Birazdan da çıkıp gezip bunları tek tek yerinde seyircilerimize göstereceğiz zaten. Anlatacağız orada da birebir. BAYAVŞAR gerçekten son dönemde tarım ve çorapçılığın üzerine daha farklı sanayi sektörleri de girerek gelişmekte olan bir bölge. Beyşehir Organize Sanayi BAYAVŞAR Kasabası Belediye sınırları içerisinde kurulmuş. Ayrıca bunun yanında Konya Şeker, Recep Konuk Bey'in destekleriyle Konya Şeker'e ait Seydi Bey Fabrikası ve 2-3 ay sonra faaliyete geçecek olan nişasta fabrikası var. Bunun yanında Cengiz Holding'e ait Seydişehir ETHŞ'nin kömür ocağı işletme tesisleri BAYAVŞAR kasabasında. Yani şu an içerisinde yaklaşık 7 tane fabrika faal olarak çalışmakta. Bunun yanında organize sanayisinde 3 tane daha fabrikaya ruhsat verildi. 17 tane fabrika için yer verildi. Önümüzdeki süreçlerde BAYAVŞAR kasabasını bir sanayi bölgesi olarak görmek mümkün olacak.
Başkanım, bildiğim kadarıyla bu bölgeye silah sanayinin de yatırımlarının olacağı söyleniyor. Bununla ilgili de sizin görüşlerinizi alsak.
<clears throat> Tabii bunun için biz de yoğun bir çaba içerisindeyiz. Biliyorsunuz Huğlu ve Üzümlü Türkiye'nin bir markası. Hatta dünya markası bu firmalar.
Evet.
Buradaki çıkan, üretilen tüfekler. Şimdi BAYAVŞAR kasabası, birçok hemşerilerimiz bunu bilmeyebilir. BAYAVŞAR kasabasının sınırlarından bir tanesi de Üzümlü ile bağdaşır.
Evet.
Yan yanadır. Ve organize sanayine yeni açılacak projesi yapılan bir yolumuz var. Üzümlü'nün Bayavşar'daki organize sanayiye gelmesi 16-17 kilometreye düşecek. Beyşehir üzerinden dolaşırsa 40-45 kilometre. Fakat bu yeni açılacak yoldan 16-17 kilometreye düşecek. Böyle bir çalışmamız da mevcut. Mevcut yolla ilgili vekillerimiz, İl Özel İdare ve bizler gerek çalışmalar yapıyoruz.
İnşallah BAYAVŞAR açılacak o 16-17 tane silah fabrikası ile birlikte bölgede değişik iş kolları, işte açılacak mobilya fabrikalarıyla değişik iş kolları bölgeye çok büyük bir katkı sağlayacak. Biz bunu inanıyoruz. Daha doğrusu Türkiye'ye büyük katkı sağlayacak. Bu insanlar burada insanları çalıştıracak, eleman çalıştıracak, korkunç bir giriş olacağını hesap ediyoruz. Ve bunun için de biz belediye olarak her türlü desteği veriyoruz. Ben buradan sizlerin aracılığıyla şunu da söylemek istiyorum. Ben BAYAVŞAR Belediye Başkanı olarak aynı zamanda Beyşehir Organize Sanayi Üyesi Yönetim Kurulu üyesiyim. Buradan yatırım düşünen Konya ve civar belde, ilçedeki arkadaşlara, yatırımcılara gerekli her türlü kolaylığı göstermeyi biz vaat ediyoruz.
Özellikle organize sanayinde değil mi efendim?
Bayavşar Belediyesi olarak da evet.
Evet.
Bu konuda her türlü destek vereceğimiz biz kesinlikle, yani arazilerden arkadaşlar, yani buradan devletimizin verdiği büyük teşvikler var.
Teşvik de var zannediyorum.
Arazinin fiyatının %90'ını devlet karşılıyor. Yani 200 milyarlık bir arazide devlet size 180 milyar lira veriyor zaten. Bu tür fırsatlar bizler için çok önemli. Yatırımcılar için de önemli olduğunu düşünüyoruz ve bekliyoruz. Bize düşen bu görev olursa da BAYAVŞAR Belediyesi olarak ve şahsım adına ben söz veriyorum.
Evet.
Elimden gelen her türlü yardım yapacağım.
Evet. Efendim görmüş olduğunuz gibi BAYAVŞAR Belediye Başkanımız gerçekten hem sanayi bakımından hem de bu bölge istihdam açısından çok önemli çalışmalara imza atıyor. Bölgede organize sanayi var. Bölgede Konya Şeker'in çok büyük yatırımları var. Onun haricinde çorap çalışmaları var. Onları da birazdan göreceğiz. Hep beraber seyredeceğiz. Bakalım Bayavşar'da nasıl çalışmalar yapılıyor. Efendim şu anda Bayavşar'dan sizlere görüntüler vermeye başlıyoruz. Sayın seyirciler, şu anda Bayavşar'dayız. Bayavşar'da görmüş olduğunuz gibi bir de pazar yeri kuruluyor. Her hafta kurulan pazarlardan bir tanesi ama burası sadece balık pazarı. Şu anda balık satılıyor Bayavşar'da. Efendim sizi bir tanıyalım.
Mehmet Arslan.
Mehmet Bey, siz genelde herhalde köylere, beldelere balık satmak için çıkıyorsunuz. Ne tür balıklar satıyoruz efendim?
Valla deniz balığı, göl balığı hepsini satıyoruz.
Peki balıklarımızı bir tanıyalım isterseniz. Şu anda bu balıkları bize bir tanıtsanız. Nedir bunlar efendim?
Bunun esas ismi uskumru. Ama palamut diyoruz biz.
Palamut dediğimiz uskumru balığı. Evet, öndeki esas uskumru, evet.
Esas uskumru. Bu alabalık besi.
Alabalık, evet.
Çandır'dan geliyor bu da.
Çandır'ın alabalığı.
Evet.
Evet efendim, görüyorsunuz Çandır'ın alabalığı buraya kadar geliyor. Burada farklı bir balık türü var. Bu Kahramanmaraş'tan geliyor. Efendim Kahramanmaraş ne alaka derseniz Kahramanmaraş'ın göllerinde tutuyor zannediyorum.
Evet.
Bu balığın ismi ne efendim?
Buna bizim burada yağ balığı diyoruz. Bizim sonrada çıkan yağ balığına benzediği için ondan yağ balığı diyoruz. Esas ismini bilmiyoruz. Orada ne diyorlar?
Siz tam bilmiyorsunuz esas ismini. Efendim görüyorsunuz, bakın burada yağ balığı diye satılan ve çok ilginçtir. Burası nereden geliyor efendim?
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş'tan gelen bir balık var burada ve Bayavşar'a kadar ulaşmış, burada satılıyor. Evet, şu anda bir müşteri abimiz var.
Valla bir kilo, bir kilo vermez.
Bir kilo balık veriyoruz. Balıklar kaç para efendim?
7 lira, 7 kuruş, 5 kuruş.
5 kuruş, 7 kuruş değil, 7 lira.
7 lira yani.
7 lira, 5 lira o şekilde satıyoruz.
Evet.
Tabii ki herhalde temizleyip veriyoruz.
Tabii.
Evet efendim, şu anda bir müşterimiz buradan bir balık alıyor. Bakalım temizlenecek, nasıl bir işlem yapılıyor hep beraber görüyoruz.
Çay benim, çeşme benim, ardıma düşme benim. Senin ile dalga geçtim sevdim.
Efendim görüyorsunuz müşterinin isteğine göre hazırlanıyor. Müşterimiz mangallık olsun arzu etti. Tabii ki esnaf arkadaşımız da bu konulara duyarlı olduğu için konulara hakim. Müşterinin isteğine göre şu anda balığı hazırlıyor. Gördüğünüz gibi önce balığın kafası ayrılıyor. Daha sonra gövdeden ikiye ayrıldıktan sonra ortadan bölünüyor ve çok da güzel bir hal alıyor balıklar.
Köşe başı beklerim, vay benim emeklerim. Yar yanıma gelince sızlıyor kemiklerim. Amanın yalel yalel, ben sana yandım yalel. Amanın yalel yalel, ben sana yandım yalel.
Evet, balığımızın hazırlanması bitti, poşetlendi ve müşteriye teslim ediliyor. Ve bu şekilde Bayavşar'da balık pazarı günübirlik bu şekilde oluşuyor efendim.
Dedikçe ben boynumu bükerim. Amanın yalel yalel, ben sana yandım yalel. Amanın yalel yalel, ben sana yandım yalel.
Şu anda efendim Bayavşar'ın merkezindeyiz. Merkez olan bu yere de aşağı yukarı Bayavşar'ın içerisinde Han Önü deniyor. Han Önü mevkisi ama Bayavşar'ın merkezindeyiz şu anda. Bayavşarlarla da beraberiz. Efendim sizi tanıyalım.
Evet, evet Bayavşarlıyım ben.
İsminiz nedir efendim?
Mustafa.
Mustafa Bey, siz Bayavşar'da ne iş yaparsınız? Nasıl geçinirsiniz?
Var.
Tarla tapan var mı?
Var. Annemin üzerinde.
Annenin üzerinde.
Evet.
Peki siz daha önce ekmediniz mi?
Ektik, kaldırdık.
Kaldırmadınız mı? Çalıştınız.
Evet.
Geçiminizi topraktan getirdiniz.
Evet, evet.
Peki bugünkü yaşam şartlarınız nedir? Nasıl yaşıyorsunuz? Nasıl geçiniyorsunuz?
Ne yapalım işte şimdi iyi kötü gelip geçiyoruz. İşte kaymakamın verdiği şeyle geçiniyoruz. Ne yapalım, oğlan var bir yıkama yağlamacı işte veriyor, işte bir 3-5 kuruş veriyor, onunla geçiniyoruz yani.
Evet efendim, devletimizin vermiş olduğu sosyal yardımlarla geçinen abimiz bugüne de şükür dedik. Sizi tanıyalım.
Ahmet Çalışkan.
Ahmet Bey, siz Bayavşarlısınız.
Evet.
Efendim şöyle bir gününüzü bize anlatsanız, siz Bayavşar'da sabah kalktıktan sonra ne işler yaparsınız?
Şu anda kış günü bir şey yapmıyoruz. Sadece Buralarda geziyoruz. Ufak tefek kendi işlerimizi yapıyoruz.
Genelde tarımla uğraşıyoruz zannediyorum.
Tarım yok, ben uğraşmıyorum.
Peki neyle uğraşıyoruz efendim?
Ben şoförüm.
Şoförlük yapıyorsunuz.
Yazın çalışırım, kışın yatarım.
Yazın çalışıyoruz.
Evet.
Kış dönemlerde iş olmuyor mu?
Olmuyor, bizim burada olmuyor.
Olmuyor.
Hava şartlarından dolayı.
Siz bölgesel çalışıyorsunuz o zaman. Sadece bu bölgede çalışıyorsunuz.
Tabii bu bölgedeyim.
Evet efendim, devam ediyoruz. Efendim sizi tanıyalım.
Ben BAYAVŞAR kasabasından Şakir Asil.
Şakir Bey, siz ne iş yaparsınız Bayavşar'da?
Ben çiftçilik yaparım.
Siz Bayavşar'da çiftçilik yapıyorsunuz.
Evet, çiftçilik.
Hayatınızı genelde çiftçilikle geçiriyorsunuz.
Hayatımda evet.
Şu anda kış günü bir şeyler yapıyor musunuz efendim?
Hayır, bir şey yaptım yok. Şimdi kışın çiftçinin istirahat zamanı.
Şimdi ben şunu hep merak ederim. Kış geldiği zaman en azından 4-5 aylık bir dönem çiftçi yatır. Peki niye yatır efendim? Kış günü yapılacak hiç iş bulamıyor muyuz?
Yok. Soğukta niye gideceğiz?
Yani mesela bir besicilik yapılamaz mı? Buna benzer bir şeyler yapılamaz mı?
Ya var da şimdi mesela benim iki ineğim var. Sabahleyin ilk ona yem samanı veriyoruz. Tam akşam bir daha bakmıyoruz ona. Tam mesela süt ineği başka bir şeyle uğraşmayacağız.
Onlar süt ineği herhalde. Günlük ihtiyaçlarınızı karşılamak için kullandığınız inekler.
Anca öyle. Ya şimdi yardım olmayacak.
Hı hı.
Bu besleyici şey olmaz. Yardım olacak mutlaka. Onda da evet.
Sermayesi ağır olduğu için ona giremiyoruz diyorsunuz.
Sermaye sağlar, bir de yardım ister yani. Yani kendi, ben yani bir hanım bir kendim var. Ben besleyici yapamam yani.
Bu da bize yetiyor diyorsunuz.
Evet.
Bırakın, müsaade edin, kışın yatalım diyorsunuz.
Evet.
Efendim peki teşekkür ediyoruz. Efendim sizi tanıyalım.
İyi günler, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ben Bayavşar'dan otobüsçü Ali Yunus.
Ali Bey, siz otobüs mü işletiyordunuz burada?
Evet canım.
Sizi bu bölgede otobüsçü diye tanıyorlar.
Evet. Evet.
Peki kaç yılından beri otobüs işlettiniz efendim? Çünkü eskilerde otobüs ulaşım çok zordu.
30 senedir.
30 yıl bu işi yaptınız.
Evet.
Şu anda devam ediyor muyuz efendim?
Devam ediyorum.
Siz ilk başladığınız otobüsçülükteki ilk arabanızı bize söyleyebilir misiniz? Neydi arabanız? Markası neydi?
Man 302 kasa. Man.
302 kasa Mandı.
Man. Evet.
Peki kaç kişi alıyordu yolcu olarak?
41, 42 kişilik.
42 kişi alıyordu. Peki şunu da hatırlıyor muyuz? Yani bu ilk otobüsü aldığımızda müşterileri buyur ettiniz. Kaç para aldınız bir kişiden?
Bir kişiden o zaman 50 kuruşudu.
50 kuruşa Konya'ya götürüyordunuz.
He.
Konya buraya kaç kilometre efendim?
Ha Konya yok. Konya 2 liraydı. 2,5, 2,5.
Konya 2 lira. Siz Beyşehir'e götürüyordunuz.
He. 5 yere götürüyordum.
Beyşehir'e 50 kuruşa götürüyordunuz ve ekmek yiyordunuz.
Evet, Konya'ya da giderdim. He.
Bugün fiyatlar nedir efendim?
Bugün 2 lira.
Bugün 2 lira.
Evet.
O şekilde götürüyorsunuz.
Beyşehir.
Peki son zamanlarda mazotlar da gerçekten zamlandı.
Çok zamlandı.
Nakliyedeki durum nedir şu anda?
Zarardır.
Zarar ediyorsunuz.
Zarar ediyoruz. He.
Şu anki aracınız ne peki?
Şimdi Iveco 50 NC.
Eline Iveco. Eline Iveco kaç para efendim? Bugünkü fiyatlarla?
Bugünkü fiyatlarla 6-7 milyar.
6-7 milyarlık bir araçla bu nakliye yapabiliyoruz.
He.
Efendim teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
İyi günleriniz olsun.
Sağ olun efendim. Efendim sizi bir tanıyalım.
Ben Ali Akyaz.
Ali Bey, siz de çiftçilikle uğraşıyorsunuz herhalde.
Çiftçilikle uğraşıyoruz.
Peki kış dönemlerinde sizin yaptığınız herhangi bir şey var mı?
Kış döneminde yaptığımız herhangi bir şey yok yani. Kahveden eve, evden kahveye gidiyoruz.
Bu şekilde bir hayat tarzı devam ediyor.
Bu şekilde. Evet.
Şunu hem seyircilerimiz hem biz sürekli merak ederiz. Yani şehir merkezlerinde işçi ve memurlar 365 gün çalışıyor tatil günleri hariç ve ancak geçim sağlanıyor.
Evet.
Köy yerlerinde de 5 ay 6 ay çalışılıyor. Kalan 6 ay yatılıyor. Peki geçim buna yetiyor mu?
Evet.
Bu kazanç 12 ayı beslemeye yetiyor mu efendim?
Şimdi yetmiyor efendim de Allah yani devletimize, milletimize, başkanımıza zaval vermesin yani. Şuraya bir Konya Şeker Fabrikası kuruldu. Benim bir çocuğum, kız çocuğum çalışır. Bir de hanımım gider benim mevsimlik.
Hı hı.
İşte ondan 3-5 kuruşuyla yaza kadar idare ediyoruz. Ondan sonra işte ekiyoruz dikiyoruz. Böyle geldi böyle gidiyoruz yani.
Yani yine de herkes kış için bir imkan kendine ayrıca hazırlıyor. Efendim Bayavşar'da İbrahim Bey ile beraberiz. İbrahim Bey Bayavşar'ın artık ileri gelenlerinden, yaşlılarından bir tanesi. Tabii ki kendisi Bayavşar'da çok ticaretler yaptı, çalıştı, emek verdi, bugüne kadar geldi ve bugün de artık emekliliğin keyfini sürüyor İbrahim Bey. Doğru mu İbrahim Bey?
Evet. Doğru.
Efendim şöyle biz sizle bir eskilere gitmiş olsak, aşağı yukarı 1950'lerde siz genç delikanlıydınız. O dönemlerde Bayavşar'da ne tür işler yaptınız, nasıl bir çalışmalar yaptınız? Bize Bayavşar'ın 1950'lerini bir anlatsanız efendim.
Abi şimdi biz o dönemlerde çok eziyet çektik. Yani hayvanlarla çift sürerdik. Ekinlerimizi elle biçerdik, elle işlerdik. Dügenle sürerdik mallarımızı, öyle şey derdik.
Şimdi sabah tarlaya gitmek için önce herhalde hayvanları bir hazırlardınız.
Muhakkak sürer. Tabii hayvanları hazırlayacaksın.
Evet.
Onlara bakımına.
Ondan sonra onlarla beraber araziye çıkıyordunuz.
Tabii araziye çıkıyorduk. İşte hayvancılık yapıyorduk. Reçberliğimiz öyle devam ediyordu yani.
İbrahim Bey şöyle mesela bir tarlanın ayarlanması, ekilmesi ve artık tarla bitti, ektik. Artık bundan sonrası Allah'a kalmış. Yağmur olursa iyi olur. Kaç gün sürüyordu bu işlem sizin için?
Ya bu bir kışın 3-5 ay zamanımız olur, dinlenme zamanı. Onun haricinde devamlı tarlada çalışırdık yani. Elde bir şey yapamazdık. Elden bir şey gelmiyordu.
Şimdi biz evet bugün şunu görüyoruz.
Gübre yoktu, eskisi gibi efendi bir şeyler yoktu.
Mesela vatandaş çıkıyor motoruna, traktörüne biniyor şu anda.
Ha.
Gidiyor tarlaya. Bir 50 dönüm tarlayı 2-3 gün içinde hallediyor, işi bitiriyor, koyup geliyor. Şimdi zaman ondan çok kalıyor zannediyorum.
Sen duymadın mı kardeşim?
Yatıyor insanlar.
Millet sürdü hep ovayı bucağı, öndüş para için açar kucağı. Her yerde kaynıyor bir gaz ocağı, çay kahve içmedi kimse kalmadı. Kırmızı celepler içeride yatır, kimi at koşuyor, kimisi katır. Günde 100 dönüm sürüyor motor, hayvan bakılacak bir yer kalmadı. O zamandan bu yana çok zaman geçti bak, söylediğin ne güzel yani. Tabii teknik gelişti, İnsanlar biraz refaha kavuştu ama insanlık öldü.
Evet. Şimdi bu çok önemli tabii ki.
Ha.
İnsanlık öldü derken insanlar birbirine yardım etmiyorlar mı?
Ha.
Mesela ben size şöyle bir soru sorsam.
Ha.
Şimdi bir vatandaşımızın tarlaya gidecek bir ihtiyacı var, eksiği yükseği var.
Evet.
Komşusundan temin edemiyor mu? Veya bir parasal konuda birbirlerine yardım, destek olarak talep edildiği zaman
Şu an için bitti kardeşim.
zor diyorsunuz yani bunlar.
Tabii zor yani. O zamanlar herkes birbirine hizmet hürmet ediyordu, saygı gösteriyordu.
Kalan komşular imece haline gidiyordu, ekinini biçiyordu, harmanla yardım ediyorduk. Şimdi yok. Yani kardeşi kardeşine yapmıyor bu iş şimdi. Paraya daraldın gidiyorsun. Yani 10 kapıyı çalsan bir kapıdan zor bulursun yani. Ama o zamanlar için 10 kapıya gitsen ondan da sana elinden geldiği kadar bir şeyler ikram eder verirdi yani.
Yardım ediyordu.
Yardım ederdi yani.
Peki o dönemlerde tabii ki yapılan çalışmaların tamamı bir bilek gücüne sahipti. Bir emek veriliyordu.
Muhakkak.
Şimdi alet edevat çalışıyor.
Tabii evet. Ha, ha.
Böyle bir durum söz konusu. Tabii çok da para kazanılıyor bugün. O günlerle kıyasladığımız zaman bugün bir harman kaldırdığın zaman çok küçük rakamlar elde ediyordun ve bir yılın geçimi de sağlanıyordu.
Evet. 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 Evet.
Bugün o günlerin belki 10-15 misli para kazanılıyor ama insanlar borçtan, dertten, krediden kurtulamıyor.
O kurtaramıyor.
Sebep nedir sizce efendim?
Şimdi şunu söyleyeyim, söylediğin için geçti. O zaman kaldırdığımızın mahsulün şimdi bir çiftçinin kaldırdığı mahsul yere dökülen buğday zaresi o zaman bir fakiri beş fakiri beslerdi yani.
Evet.
Şimdi yok yani. Bereket yok.
Bereket yok.
Bereket yok. Kalmadı yani.
Bu çok önemli.
İnsanlık kalmadı yani.
Evet. Hı hı.
Yani acizanlığımız bu. Hani şimdi biz evden çıkıp kahveye geldiğimizde o zaman kahve vardı burada. Kahveye geldiğimizde bizden büyüklerden birisi geldi mi hemen kahveyi terk eder sandalyemizi ona verirdik.
Evet.
Ama şimdi yok. Adam babayla oğlan karşı karşıya gidiyor, kağıt oynuyor. Saygı hürmet yok. Evet vardır, olanlar da var ama nadir kardeşim, azaldı yani. Yaratmış Allah'ım geniş arsayı, Ürgüp Selanik Girit Yanya'yı, gönül arz eyledi koca Konya'yı, ol yeşil türbe görmek muradım.
Efendim gördünüz İbrahim Bey hem duygulandı hem de yeşil türbeyi görmek lazım, Mevlana'yı görmek lazım dedi ve bu şekilde de bize son röportajını verdi. Biz de kendisine saygılar duyuyoruz, elini öpüyoruz ve İbrahim Bey'i camiye doğru uğurluyoruz efendim.
Derde düşeli. 3 gün oldu yar gideli, tükenmez derdim yalnız yalnız.
Bayavşar'daki en büyük yatırım tesislerinden bir tanesi efendim şu anda arkamda görmüş olduğunuz Konya Şeker'in yapmış olduğu bu bölgeye yatırım. Ve çok büyük bir fabrika burası, gördüğünüz gibi tarımsal üretim yapan fabrikalardan bir tanesi. Özellikle patates üzerine üretimlerini yapan fabrikayı Bayavşar, fabrikanın Bayavşar'a kurulmasında başkanımızın da gerçekten çok önemli çalışmaları, faaliyetleri oldu ve bu bölgeyi, bu araziyi başkanım Konya Şeker'e verdi. Bakalım Bayavşar'a yapılan bu fabrikanın ilk başlangıç hikayesi nedir? Başkanımızdan onu alalım. Başkanım gerçekten burada muhteşem devasa bir tesis var ve siz de bu tesisin buraya gelmesinde çaba sarf ettiniz, öncülük yaptınız. Efendim bu tesisi bize bir anlatsanız nasıl anlatırsınız?
Şimdi öncelikle ben size teşekkür ediyorum böyle bir imkanı bize sunduğunuz için.
2008 yılında Sayın Recep Konuk'un önderliğinde böyle bir girişim olduğunu duyunca biz heyet halinde kendisini ziyaret ettik. Dedik ki biz BAYAVŞAR olarak böyle bir tesisin altını üstünü yapmaya her şeyle biz hazırız. Yer vermeye de hazırız şeklinde böyle bir görüşmemiz oldu. Sağ olsun Recep Başkanımız da bu konuda desteklerini esirgemediler ve BAYAVŞAR böyle büyük, devasa, güzel bir tesise kavuştu. Tabii bölge için büyük bir ihtiyaçtı. Çiftçiler açısından değişik ürünlere ekme noktasında onların ihtiyacının giderilmesi için gerçekten böyle bir ihtiyacımız vardı bu bölgenin. Bayavşar'ın sayesinde, BAYAVŞAR Belediyesi'nin sayesinde bölge böyle büyük bir tesise kavuşmuş oldu. Biz kendisine buradan Sayın Recep Konuk'a teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 200 trilyonluk bir yatırımın burada olması bölgeye gerçekten korkunç bir ekonomik katkı sağlıyor. Çalışanlar açısından gerçekten 250'ye yakın insanın çalıştığını burada biz biliyoruz. Bayavşar'dan bu konuda yani 40'ın üzerinde insanımız çalışıyor. Sezon içerisinde bu sayı çok daha artar. Bizim için çok büyük bir burada reklam BAYAVŞAR için ve ekonomik olarak çok büyük bir katkı sağlıyor.
Evet. Başkanım aşağı yukarı 200 trilyon üzerinde bir yatırımdan bahsettiniz. Gerçekten devasa bir yatırım. Sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi efendim Konya Şeker özellikle şehir merkezi, Konya merkez ve civar beldelerin tamamına, ilçelerin tamamına aşağı yukarı yatırımlarını bu şekilde serpiştiriyor ve Konya Şeker bölgedeki insanlarımızın her birinin ayağına teknolojiyi, makineyi ve fabrikaları getiriyor ve bu bölge insanlarının da çalışmalarına, kendi bölgelerinde çalışmalarına da çok büyük katkı sağlıyor. Bunların en önemli örneklerinden birisi de işte burası da buradaki bu devasa tesis. Sayın seyirciler, şu anda Bayavşar'daki bir besi çiftliğindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki besi çiftliği Bayavşar'da çalışmalarını yapan, Beyşehir'de esnaflığını yürüten Topaloğullarına ait. Burada da burayla alakalı sorumlu arkadaşımız var. Evet. Sizi bir tanıyalım efendim.
Benim ismim Veli Şimşek, Bayavşarlıyım. İşte
Veli Bey, şu anda burada bu besi damının siz sorumlusunuz.
sorumlusuyum.
Efendim burada ne tür ineklerimiz var?
Efendim buralarda genellikle biz buzağlı ineklere bakmıyoruz. Bizim patronlarımız kasap olduğu için.
Besi ile alakalı.
Besiyle alakalıyız. Biz dana genellikle düve, inek kısmına geçer yani.
Hı hı. İnek kısmına geçiyoruz.
Kısır.
Peki şöyle tanısak mesela şu ineğe biz ne diyoruz efendim? Seyircilerimiz bir tanısa.
Abi mandafon var, simental var işte onlar var.
Evet, bu mandafon efendim, görüyorsunuz bakın ne kadar da güzel. Burada mandafon var. Hemen yan tarafta da görüyorsunuz. Burada da simenta var. Gerçekten çok cins hayvanlar burada bakılıyor, besleniyorlar ve daha sonra da kesime gönderiliyor. Tabii ki bu hayvanlar Et için hazırlanıyor ve burada birinci sınıf bakımları yapılıyor. Çok temiz bir şekilde de hijyenik bir ortamda da burada hayvanların bakımları gerçekleştiriliyor ve BAYAVŞAR gördüğünüz gibi bu şekilde besi çiftliklerinde öncülük yapan beldelerimizden bir tanesi.
Kabakta ermiş dalında, aman güller açmış bağında hey. Kabakta ermiş dalında, aman güller açmış bağında hey.